Şehit ateşi altı ocağı daha yaktı. Van'ın Çaldıran ilçesinde hain saldırıda şehit olan binbaşı Kıvanç Cesur'un acı haberi Muğla'daki baba ocağına ateş düşürdü. Şehidin emekli öğretmen olan babası ve annesi acı haberi alır almaz Fethiye'den Menteşe'deki evlerine döndü. Türk bayraklarının asıldığı baba evinin önünde sağlık ekipleri hazır bekletildi. Hemşire Seda Cesur'la evli olan şehit binbaşı bir çocuk babasıydı.
Ellerimi koynumda koydun aslanım.
Samsunlu şehit Ferdullah Kaygusuz yirmi dört yaşındaydı. Acı haber Samsun'un Ayvacık ilçesindeki baba evine ulaştı. Kaygusuz ailesi acı haberle yıkıldı. Şehidin altı ay önce evlendiği eşi Mafiye Kaygusuzsa sinir krizleri geçirdi. Yakınları ve komşuları bayraklarla donatılan şehit evine taziye ziyaretinde bulundu. Şehit Astsubay İbrahim Tıraş ise Gaziantep'liydi. İki ağabeyi de uzman çavuştu. Oğlunun şehadet haberiyle gözyaşı döken acılı baba Abdülmuttalip Tıraş vatan sağ olsun dedi. Bir yıl önce evlenen şehidin eşi İpek Tıraş'ın ise beş aylık hamile olduğu öğrenildi. Şehit altı askerden jandarma uzman çavuş Murat Sarıgül'ün Bitlis'in Ahlat ilçesindeki baba evine de ateş düştü. kırk üç yaşındaki şehit uzman çavuş evli ve iki çocuk babasıydı. Geçici görevle Van'ın Çaldıran ilçesinde jandarma trafik görevlisi olan şehit Sarıgül'ün emekliliğine kısa bir süre kaldığı, tayininin de İzmir'e çıktığı belirtildi.
Ayrıca flash var elimizde şarjı varsa.
Jandarma uzman çavuş Emre Türkmen'in şehadet haberi ise Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinde baba Emin ve anne Zöhre Türkmen'e verildi. dokuz ay önce göreve başlayan şehit Türkmen'in on beş gün önce nikah kıydığı ve Temmuz ayında da düğün hazırlığı yaptığı öğrenildi.